Yeni Zelanda'nın yemyeşil ormanlarında kimseye ait olmayan taşlar var. Kaimanawa ormanlarının derinliklerinde üzeri yosunlarla kaplanmış dev taş bloklar üst üste dizilmiş halde duruyor. Herkes bu taşların doğa tarafından mı yoksa kayıp bir uygarlık tarafından mı yapıldığını tartışıyor. Bloklar o kadar düzgün kesilmiş ki modern aletler olmadan yapılmış olmaları neredeyse imkansız görünüyor. Ama resmi tarih diyor ki orada daha önce hiç kimse yaşamadı. Peki o zaman bu taşları kim yerleştirdi? Bu duvarlar neden hiçbir kayıtta yer almıyor? Bazı yerli efsaneler, yıldızlardan gelen uzun boylu varlıkların bir zamanlar bu topraklarda yaşadığını anlatır. Belki de bu yapılar o zamana aittir. Kimi araştırmacılar bu taşların zamanın dışından geldiğini düşünüyor. Çünkü yaşları Yeni Zelanda'nın insan yerleşiminden çok daha eskiye dayanıyor olabilir. Belki de bu duvarlar zamanı delip geçmiş bir mesaj taşıyor. Sen olsaydın, o taşların arasına gizlenmiş neyi duymak isterdin?